Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 10.000 kupa olacağız. Gördüğünüz üzere 9987 kupayız. 10.000 kupa olacağız bugün. Ve 10.000 kupada bir tane bildiğiniz gibi mega kutu var. Umarım ondan karakter çıkar. Zaten bildiğiniz gibi bugün Max videosunu attım ve geldim. Sadece Leon ve Sandy'm yok. Tara ile oynayacağım. Çünkü yani rütbesi fazla olan karakterlerle kupa kaybedebiliyoruz yenildiğimizde. Ay bu çok sıkıntı çıkartıyor. Hayır. Ya. Her neyse. Evet. 9. olmuşuz. Ben de 10. zannettim. Dur bir başka karakter bakalım.
I'm only here for the trophies.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again. Time to update my blog.
Evet, aldık. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın.
Take a chill pill. Gotta get rid of that smell.
Şöyle bir bakalım, şurada biri mi var? Evet aldık. Hesaplaşma.
Time for a detox.
Kendisini öldürdü. Ya da gazı öldü. Aynen, gazı öldü.
Hashtag winning. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet, son 6 kupa kaldı arkadaşlar. 9994 kupayız.
Ugh, did someone here unfollow me? Try my new perfume.
Evet, şöyle ateş ediyoruz. Evet, bunu da aldık. Kolay bir şekilde. Rico sıkıntısız bir rakip ve noob'tur.
And I oops
Noob'tur dedik ama az daha yeniliyorduk. Orada bir kargaşa çıktı. Şurada şey var ama onu alsam mı? Alabilirim ya.
I will destroy you!
Yok, alamam. Aslında alırdım ama her neyse, aman boş ver. Bu arada 3 kişi kalmış. Kesinlikle şu an 10.000 kupa olduk ama.
Hashtag winning. I can finally breathe again.
O zaman şunu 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 şunu. Oo, burada da var.
I will destroy you!
Ha, bu mu?
Totally not getting a friendship bracelet!
Aa, aldı beni. Evet arkadaşlar, 10.000 kupa olduk ama. Emzi de 12. seviye yapalım lütfen.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet. Artık bu da açıldı. 10.000 kupa. Din, din. Hadi lütfen bir şey çıksın. Ah be. Her neyse. Dur, 8 bit yükselebiliyor. Player 1, get ready. Evet arkadaşlar, 10.000 kupa olduk gördüğünüz üzere. O yüzden 10.000 kupanın hatırına kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
No. No no. Evet arkadaşlar, şunu da alalım. Sonra şurada iki kutu var. Onları alacağım. Elimiz bayağı iyi vuruyor ama. Saçma bir şey yapalım. Emz şu dumanlar gibi zehirliyor. Oo, Sandy.
Try my new perfume.
Öleceğim öleceğim. Canım birazcık dolsun. Allah ya. Onları alabilir miyim? Deneyeyim. Hayır. Oh, son anda. Son anda. Son anda. Onu alabilir miyim? Dur, alamam. Oo, burada bir tane ne çıkıyormuş?
Gotta get rid of that smell.
Teknoloji bin. Ne biçim koşuyor bu? Hayır hayır.
Hashtag winning.
Oo, aldı beni. Her neyse. Rütbe 12 yaptık arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
10.000 kupa oldu. Dur bir şu dükkanda binin şeyi vardı. Bakalım bir yükseltelim.
For the colony!
Tamam. Bir tur daha oynayalım. Altın kazanmalıyız. 6 tane. Sonuçta altın yağmuru etkinliği var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu Crow AFK olmuş sanki.
I can finally breathe again.
Çok noob. Yani Crow'lar noob değil de yani canları çok azalıyor. Ah, alamadım. Evet, şuna da. Tera tera tera.
Try my new perfume.
Hadi bir gitsin şunun enerjisi. Hayda, hala mı gitmedi? Gitmiştir artık. Hadi ya. Oh, son anda aldık. Yoksa kupa kaybedebilirdik. Aslında altın değerini kaybetmeyiz de. Evet arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Gördüğünüz üzere bu videoda 10.000 kupa olduk.
Hashtag haters.
Artık kupa yolunu tamamlamaya az kaldı. Gerçi Brawl Pass geliyor biliyorsunuz. Bir de yeni enderlik türü değişken geliyor. Yeni karakter Gale geliyor. Sonra Haziran'da da yeni karakter geliyor. Onun adını bilmiyoruz. Dur. Gördüğünüz üzere şurada Two New Brawlers yazıyor. Gale and yani ismi bilinmeyen bir savaşçı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. 10.000 kupanın hatırını vermeniz için lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın tekrardan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.